Nasıl olmuşum?
Çok güzel olmuşsun.
Ay gerçekten çok güzel olmuş.
Bence de çok şık olmuşsun Rüya. Ee, ama yalnız sen Sarp'a göstermek istiyordun. Nerede o?
Ay evet, Sarpişkom'un da elbiseyi görmesi lazım. Sarpiş! Sarpişkom neredesin aşkım?
Ne halt edeceğim ben şimdi?
Ay gerçekten çok güzel. Ay, hadi canım. Hadi çiçeğim sen de sıra hadi.
Aa olmaz annişkocuğum. Daha Sarp'ım elbisemi görmedi ki. Sarpişkom gelir misin buraya aşkım? Sarpişkom gelir misin buraya aşkım? Sarpişkom neredesin?
Ee, efendim, e, tatlı su balığı.
Neredesin sen?
Banyodaydım, tatlı su balığım. Ben e, tıraş oluyordum da o yüzden şey yaptım.
Tıraş oluyordun.
Ha.
Biraz fazla kaçmamış mı aşkım?
Öyle mi olmuş, fazla mı olmuş? Demek ki sen çağırınca <laughs> heyecandan şey yapmışım da o yüzden.
Ama neyse, bak bakalım nasıl olmuş elbisem?
Bir içim su olmuşsun aşkım. Harikasın.
Sarpiş, daha bakmadım bile.
Aşkım ben gönül gözüyle bakıyorum ya.
Bak şuna Sarpişko.
Aa muhteşem. Al gitsin. <laughs> Vallahi çok yakışmış. Neyse ben şu tıraşımı tamamlayayım da geleyim aşkım ben.
Tamam aşkım. Bir yere kaybolma sakın. Bak daha çok elbise deneyeceğim. Hepsini göstereceğim sana aşkım. Bunu alıyoruz Bildoş. Ay. <laughs>
İki kilo portakal bana lütfen.
Ya tamam ya, acele etmeyin ya. Hepinize yetecek kadar var. Tamam değil mi? Ne istedin sen? Elma, tamam, tamam. Haydi bahçede bunlar, bahçede.
İki kilo havuç, iki kilo
İki kilo. İki kilo bana. Tamam, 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 tamam. Ya dışarının elma. Ne istiyorsun? Patates de tamam. Haydi taze mal bunlar, haydi.
Ay harika olmuş boncuğum. Değil mi Badire Hanımcığım?
Eh, fena olmamış.
Ay Biricik, şöyle doğru düzgün yürüsene, elbiseyi iyice görelim.
Hadi canım.
Ay ay Biricik, yani taş taşımıyorsun üstünde, elbise taşıyorsun. Manken gibi yürü biraz.
Ya ya ben yapamam öyle şeyler.
Hadi yaparsan güzelim, hadi yaparsın, hadi bir taneciğim.
Ay hadi Biricik nazlanma. Senin de catwalk'ını görelim. Hadi.
İyi peki. Ya heyecanlandım şimdi, dur. Tamam yapıyorum.
Hadi hadi.
Bravo! Çok güzel, bravo!
İyi, süper oldu, süper. Ya. Ay Vildoş, biz bunu da alıyoruz.
Süper oldu.
Hadi anneciğim şimdi sıra sende.
Ha, ben çok şey aldım son zamanlarda canım, almayacağım, bakmayacağım bir şey. Aa, Badire Hanımcığım size bir şeyler bakalım.
Yok yok, ben istemiyorum.
E, ama hadi Badire Hanım, hepimiz tek tek bir şeyler denedik. Hadi şimdi sıra sizde.
Peki.
Ay çok güzel olmuş Badire Hanım, vallahi çok yakışmış.
Evet.
Bravo Badire Hanım, çok da hoş yürüyor değil mi?
Evet.
Hoş, hoş.
Bravo.
Zarif.
Ay bravo, bravo. Bravo.
Ee, bu nasıl?
Ay harika olmuş.
Bence de harika olmuş.
Ay çok teşekkür ederim. Yalnız bu elbiseyi de Sarpişkom'un görmesi lazım. Sarpişkom! Aşkım yeni kostümümü giydim, koş. Sarpi!
Allah'ım ne halt edeceğim ben şimdi ya?
Yakaladım seni Sarp abi.
Senden önce başkaları yakaladı Junior. Junior? Oğlum?
İyi, nerede kaldı bu Sarpişkom ya? Sarpişkom! Aa!
Geldim ıhlamurum, geldim.
Bu ne hal aşkım?
Ya aşkım biz e, dışarıda Junior'da oynuyorduk da.
Oy sen çok tatlı bir şebeksin biliyor musun aşkım?
Ay, oh, bu kıyafet çok güzel olmuş. Hemen alıyorsun, tamam mı aşkım? E, geliyorum Junior, geliyorum. E, ben gideyim artık, e, biraz Junior'la oynayacağım da.
<laughs> Ay çok şeker bu çocuk ya. Bunu da alıyoruz canım.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.